Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar en komik asansör şakalarına bakacağız. Abi cidden ben bayılıyorum bu tarz videoları izlemeye. Böyle asansörde
Osuran mı dersin, sıçan mı dersin?
her bok yapan var. Bugün arkadaşlar komik asansör şakalarına bakacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi ve mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. <coughs> Galiba ölüyorum. Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok çok sevinirim. Aşağıda ismim çıkmıştır. Mutlaka oradan da takip etmeyi unutmayın. O zaman videoya. Evet arkadaşlar başlıyor. Aha altını sıçacak. İzleyin bak. Tuvaleti gelmiş. Aha sıçtı.
Cara, você não tá bem mesmo, hein, cara? Meu Deus, velho.
Abi çok kötü bir şey ya. Altına sıçacak. Ay ay sıçtı. Vallahi sıçtı. Abi aç kapıyı diyor. <laughs> Altına sıçtı. Bak bak bak, yine aynısını yapacak arkadaşlar. Yine tuvalete gelmiş gibi gösterecek ve altına sıçacak. <laughs> <laughs> Adam çok komik. Adam <laughs> böyle yapıyor. Bak bak, adam var ya nasıl tırsıyor şu an, korkuyor. Aha. Aha geliyor. Geliyor abi. Ay! Ananı adamın yüzüne sıçtı lan. <laughs> Ay hala sıçıyor adamın üstüne. Lan. <laughs> Abi ne yapıyorsun? Adamın üstüne sıçıyor. Nasıl çığlık atıyor lan adam? Oğlum çok iyiydi ya. Aşırı iyiydi arkadaşlar. Evet bakın. Abimiz aha. Asansörün içinden bunlar ne lan? Adam böyle bakıyor bizim baktığımız gibi. Bunlar ne diyor lan? Asansörün içinden bunlar nasıl çıkabiliyor? Aha. Bak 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 bak. Manyağın biri yine binmiş asansör arkadaşlar. Kadın geldi. Kadın gülme krizine giriyor. Aha. Lan ne yapıyorsun? Kadını korkutuyorsun. Ay kadın çığlık atmaya başladı. Oha lan lan. Oo oo. <laughs> Arkadaşlar size böyle bir şey yapılsa ne düşünürdünüz? Yorumlara mutlaka yazın. Oo kıza bak. Kız tekme atacak resmen.
Bak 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 bak. Oha. Aha, çocuk kaçtı. Çocuk nasıl kaçıyor? Çocuk var ya nasıl kaçtı? <laughs> Of, çok güldüm ya. Bak yine bir şey çıkacak bu asansörlerden. Bak. Açılıyor. Ha, abi bu ne ya? Adamlar asansörde parti veriyor. Kadın şoka uğradı şu anda. Diğer tarafa biniyor bakın. Adamlar bildiğiniz asansörde parti veriyor. Evet işte. <laughs> Abi çok korkunç bir şey o ya. Evet, adam sıradan bir gün asansöre binecek yine. Asansöre bir geliyor. Abi bu ne? Asansörü eve çevirmişler. Yatak falan koymuşlar. Televizyon falan var. Adam şoka uğradı. Bu ne amına koyayım diye. Bu en güzel arkadaşlar. Bakın. Bunu izlemiştim. Ay, asansör düşüyor gibi gösteriyor bak. Çok korkunç bir şey lan. Ay, nasıl korkuyorlar şu anda. <laughs> Bak bu abimiz çok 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 korkacak. Bak bak. <laughs> Oh, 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 oh. Kız çok korktu. İnşallah bir gün başıma asansörde şöyle bir olay gelmez arkadaşlar. Ümit ediyorum. Bak. Kesin asansörün içinde zengin bir insan var. Abi asansörün içinde yemek yiyecekler. Masa falan koymuşlar. Kadın böyle. Ne oluyor? Kadın şu an ne kadar tuhaf, baksanıza. Aha yine o çılgın abimiz, bak bak.
Chill, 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 chill.
Bak bak bak.
Hey, this is a prank. What? This is a prank. Look, come here. There's a camera right there. You're on my camera show.
Oh my god.
You just got
Kamera şakası kanka. Bak. Oo.
Hey, bro.
<laughs> <laughs> Adam bayağı korktu.
You scared the shit?
Bak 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 bak. O çocuk çok tırstı. Şu çocuk çok korkmaya başladı. Kesin o çocuğa bir şey olacak. Aha. Aha. Altına <laughs> çığlık atıyor. <laughs> Çığlık atıyor adam ya. Of. Adam bir anda çığlık atmaya başladı.
Sumo güreşçisi abi resmen bu. Bak bak bir şey yapacak o da. Kesin bir şey yapacak. Bence asansörün içinden de... Lan! Asansörün içinden de sumo güreşçisi çıktı. Şimdi kavga ediyorlar. Abi manyak mı lan bunlar? Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi en komik asansör şakalarına baktık. Aşırı komiklerdi cidden. O adam hele o asansörde osurması, sıçması falan aşırı komikti harbiden. Bayağı bir güldüm. Bu arada arkadaşlar sizin başınıza böyle bir olay gelseydi neler yapardınız? Yorumlara mutlaka yazın. Bu arada en çok güldüğünüz yeri de dakikasıyla yorum yazın. Biliyorsunuz ki yorumlarınızın hepsini okuyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.